Avdancık yolu. Önünde de bir tane araç var. Tahminimizce izinsiz dolgu yapmaya gidiyor bu araçlar. Takibini sürdüreceğiz. İlçemiz Avdancık Mahalle tarımsal alanı. Az önce takip ettiğimiz kamyonların harfiyat döktüğü alan burası. Şu anda dökümü gerçekleştiriyorlar. on altı D D üç yüz altmış dokuz.
Dostum ne atıyorsun buraya? Topluyor mu?
Zabıta. Ya zabıta. Bunların buraya atılmasının yasak olduğunu biliyorsun. Biliyorsun çünkü sabahtan beri buraya kesiyorsun. Biz seni takip ettik.
Vallahi.
Evet.
Tamam abi, atayım geri ya. Vallahi abi yemin.
Nasıl? Ne dedin?
Ekmek. Neresine baktın abi?
Oğlum ekmekle olan ne alakası var? Getirmişsin inşaat malzemesi buraya atıyorsun.
Tamam abi, toplayayım geri.
Biz seni tespit etmesek bunlar burada kalacak. Kimi temizleyeceğini zannediyorsun burayı?
Hepsi inşaat malzemesi değil mi bunların?
Hepsi inşaat malzemesi, fayans. Veysel Karani Mahalle dördüncü Veysel Sokak.
Kimyasal içerikli yani bak.
Gıda maddesi olduğunu iddia ettikleri atıkları atan şahıslar tekrar kendilerine toplattırıyoruz. Yabancı uyruklu şahıslara toplattırmanın mütakibinde ceza işlemini uygulayacağız.
Buzlu içeceklerinde.
Kaldır malzemeyi. At hepsini arabana.
Sen kimliğini vermezsen ben burada işlem yaparsam çok bağırırım.
Al.
Zabıta memuru.
Kaldı. Müsait bir yere attım bak, şey de değil hemşerim.
Tamam.
Amca al malzemelerini.
Al.
Attığı malzemeleri al.
Al.
Demek ki burası o kadar dürüstsünüz, burada mı kaldı canım?
İki torba vardı.
Sen iki torba getiriyorsun, o iki torba getiriyor, bu şekilde götür soktuğunuz gibi.
Yok yok.
Tamam, herkes getiriyor atıyor sizin gibi.
İlgili numarayı vereceğiz biz size. Arayacaksınız, gelip belediye evinizden alacak bunları.
Tamam canım, getir yani, O zaman sen ilgili getir götürsün baba.
Atın abi.
Arabadan yarın gelsin baba.
O değil, doğru söylüyorsun. Gel. Onu da getir tamam. Bu bizim değil.
Çöpçü almadığı zaman kavga da çıkıyor. Ondan sonra neymiş? Bunu mahkemeye taşıyor.
Abi çöp arabası ara sıra bu adam anladın mı?
Abi bak yine söylüyorum, çöp arabası almaz.
Almıyor, almıyor.
Almaz, çöp değil çünkü bunlar inşaat atı.
Sizin diyor abla, bak benim diyor, sen değil diyor.
Oo. Veysel Karani Mahalle dördüncü Veysel Sokak.
Kaç kişi bunlar gelmiş?
Getirdikleri malzemeleri hızlı bir şekilde atan vatandaşları şu anda kamera kaydına alıyoruz.
Gelmişler mi? Telsiz.
Tekstil malzemeleri bu şekilde.
Alın abi. Niye atıyorsunuz buraya atıyor? Çöp attım onu. Burası çöp. Zaman büyüyor. Çöp. Bakıyor taş tarafında çöp attılar.
Arkadaşlar bunlar endüstriyel atık. Burası da yol kenarı.
Niye getirip attınız?
Vallahi haklısınız.
Fazla sizin. Atın bakalım onların hepsini.
Aynı attığınız gibi arkadaşlar tekrar kaldırın malzemeleri.
Şunlar da sizin herhalde. Bunlar da Eşref. Hızlı bir şekilde attınız hemen ya. Atıp kaçacaktınız herhalde.
Yasak olduğunu biliyordu arkadaşlar da o yüzden hızlı davranıyorlardı.
Yasak olduğunu bilmediğiniz için acele acele hemen böyle attınız, hemen arabalara binip kaçıyordunuz yani.
Vallahi bilmiyorum. Bilseydim hiç atmazdım zaten.
Şu da sizin.
Yok, bunlar
Aynı aynı malzeme.
Bunlar da sizin.
O da sizin.
Ama bu da aynı malzeme. Al al bunu da. Onları da alın. Alın bu üçünü de. Al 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 al. Bundan ondan. Bunları da.
Osman Gazi Geçit, çevre yolu üst tarafı.
Burada bir şeyler var. Atıyor. Bak.
Evet.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun abi burada?
Osman Gazi Zabıta.
Buyur abi.
Ne yapıyorsun burada?
Abi çayı çakmaya geldim.
Zabıta.
Zabıta mısınız?
Evet. Ne yapıyorsun burada?
Hoş geldiniz bir şeylere.
Geçit, kırsal alan, viyadük üstü. Hayvansal atıkları atan şahıs yakalandı, uyarıldı ve kendisine attığı pislikleri tekrar kaldırttırıyoruz. İstersen sadece cezasını yazak geçecek.
Atıyor.
Geçit Mahalle, Turgut Özal Cadde, Zeytinlik yanı.
Zabıta. Zabıta.
Vallahi bir şey iş yapalım dedik, yakalandık ya.
Hayır, buraya atmak yasak.
Selamünaleyküm. Niye getiriyorsun buraya atıyorsun abi?
Kusura bakmayın ya.
Evindeki inşaat malzemelerini tarımsal alana atan vatandaşımızı uyardık. Kendisine tekrar attıkları malzemeleri kaldırtıyoruz. Belediyemizin ilgili birimlerinin numarası paylaştık. Kendisi biz belediyemize başvuru yaparak molozlarını legal bir şekilde çöpe attıracak.